Merhaba arkadaşlar. Bugün telafi eğitimi kapsamında sizlerle 5. sınıf 8. ünitesi olan fitness ünitesine giriş yapacağız. Fitness ne demek arkadaşlar? Formda kalma, zinde olmak adına yapılan spor faaliyetleri demek. Fitness Türkçe'ye de geçmiş durumda arkadaşlar. Biz yine fitness olarak kullanabiliyoruz bu ifadeyi Türkçe'de de. Pekala, fitness aktiviteleri, spor faaliyetleri nelerdir bir bakalım. Climbing mountain, dağa tırmanmak. Swimming, yüzmek. Cycling, bisiklet sürmek. Jogging, tempolu koşu. Running, koşmak. Diving, dalmak, dalış yapmak. Windsurfing, rüzgar sörfü. Camping, kamp yapmak. Hiking, doğa yürüyüşü. Bodybuilding, vücut geliştirme. Ice hockey, buz hokeyi. Gymnastics, jimnastik yapmak. Skating, paten kaymak. Ice skating, buz pateni. Snowboarding, snowboard yapmak. Weightlifting, ağırlık kaldırmak. Chin ups, barfix çekmek. Sit ups, mekik çekmek. Push ups, şınav çekmek. Playing baseball, beyzbol oynamak. Playing volleyball, voleybol oynamak. Play soccer ya da play football, futbol oynamak. Horse riding, at sürmek. Bunlar arkadaşlar bu ünitede karşılaşabileceğiniz spor faaliyetlerinin isimleriydi. Pekala, bu sporların biz hangi fiillerle birlikte kullanıyoruz arkadaşlar? Her birini spor yapmak anlamında kullanmıyoruz. Birilerini yaparız, birilerini oynarız, birilerine de gideriz. Yani do, play ve go fiilleriyle kullanmam gerekiyor. Bunları do yapmak, play oynamak, go gitmek demek arkadaşlar. Bakalım yapmak fiiliyle hangilerini kullanıyoruz? Do gymnastics, jimnastik yapmak. Do sports, spor yapmak. Do jogging, tempolu koşu yapmak. Do judo, judo yapmak. Do karate, karate yapmak. Do aerobic, aerobik hareketler yapmak. Do exercise, egzersiz yapmak. Play fiiliyle neler kullanılabilir? Play soccer, futbol oynamak. Play tennis, tenis oynamak. Play golf, golf oynamak. Play stick, çubukla oynamak. Play basketball, basketbol oynamak. Go fiiliyle kullanılanlara bakalım. Go swimming, yüzmeye gitmek. Go horse riding, at binmeye, at sürmeye gitmek. Go skating, paten kaymak. Go cycling, bisiklet sürmeye gitmek. Go fishing, balığa gitmek. Go hiking, Doğa yürüyüşüne gitmek. Pekala arkadaşlar, bu spor faaliyetlerini evet bizler için faydalı, formda kalmamız gerekiyor. Bunun için de yapmamız gerekiyor ama hepimiz bunları seviyor muyuz acaba? Yoksa sevmeyenlerimiz de var mı? Muhakkak ki vardır. O halde sevip sevmediğimizi ifade etmek için neler kullanabiliriz? Nasıl cümle kurabiliriz? Onlara bakalım arkadaşlar. Burada söz konusu likes ve dislikes konusu. Bir şeyi sevdiğimizi ifade edeceksek kullanacağımız fiil like'tır arkadaşlar. Sevmek anlamındadır. Ancak eğer sevmediğimizi ifade edeceksek don't like ve dislike sevmemek anlamında ve hate nefret etmek anlamında kullanabileceğimiz fiillerdir. Bu fiiller öznenin tekil veya çoğul oluşuna göre geniş zaman kurallarına göre çekimlenecek arkadaşlar. Bir bakalım onlara. I, you, we, they özneleri arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz. Ben, sen, siz, biz ve onlar. Bunlar çoğul ve ben öznesini barındıran özne grubudur. Geniş zamanda bu öznelerin fiili yalın haldedir arkadaşlar. S takısı almaz. Biliyorsunuz bir S takımız diye bir şey var geniş zaman kurallarında. Bu S takısı ya da S takısı dediğimiz ek tekil öznelerin yani he, she, it öznelerinin fiiline gelir cümlede ve onu çekimler. O zaman şöyle diyeceğiz. I, you, we, they'de fiilim yalın halde olacak. He, she, it'te ise fiilime s takısı gelecek. Ancak olumsuz cümle oluşturduğumuzda yani sevmediğimizi ifade ettiğimizde bu sefer de yardımcı fiilim olan do fiili he, she, it'te yine s takısını alacak. Does yani olumsuzluk ekiyle birlikte de doesn't şeklinde kullanılacak. Bunu unutmayın arkadaşlar. O zaman örneklerime bakalım. I, you, we, they ya da kids like tennis. Ben, sen, biz, siz, onlar veya çocuklar veya farklı bir özne de kullanılabilir. Tenisi severiz ya da I don't like tennis. Ben tenisi sevmem. I dislike tennis. Ben tenisten hoşlanmam. I hate tennis. Ben tenisten nefret ederim. Burada arkadaşlar sporun sadece ismini getirdim.
Ancak ben sporu yapmak, sporu eylem olarak yaptığım zaman kullandığım fiili de az önce beraber kullanıldığı fiilini de getirebilirim. Bu durumda like, don't like, dislike veya hate'ten sonra bu fiilime ing ekini getirmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir şeyi yapmayı seviyorum ya da bir şeyi yapmayı sevmiyorum ya da ondan nefret ediyorum. Burada yapmayı ifadesini oluşturmak için o fiilime ing ekimi getireceğim. Örneğe bakalım. Örneğin we like playing tennis. Biz tenis oynamayı severiz. We don't like playing tennis. Tenis oynamayı sevmeyiz. Kids hate playing tennis. Çocuklar tenis oynamaktan nefret eder. Pekala. Aynı cümle içerisinde sevdiğimiz ve sevmediğimiz spor faaliyetlerini ifade ettiğimizde arkadaşlar araya ama bağlacını, but bağlacını koyacağız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Örnek iki tane cümlemiz var. Bakalım. I like swimming but I don't like cycling. Yüzmeyi severim ama bisiklet sürmeyi sevmem. Kids like skipping rope but they hate jogging. Çocuklar ip atlamayı severler ama tempolu koşu yapmaktan nefret ederler. Bunlar arkadaşlar fiilimin yalın halde kullanıldığı özne gruplarıyla olan örneklerimdi. Bir de tekil öznelerimle olan örneklerime bakalım. Yine aynı benzer kurallar geçerli. Ancak burada fiilime S takısı gelecek biliyorsunuz veya olumsuz cümlede ise yardımcı fiilim olan do'ya S takısı gelecek ve doesn't olacak arkadaşlar. Yine eğer ki sevdiği ya da sevmediği sporu ifade ettiğimizde sadece ismini ifade ediyorsak burada herhangi bir farklılık yok. Sporun ismini belirtiyoruz. Ancak o sporu yapmaktan, o spora gitmekten, o sporu oynamaktan bahsediyorsak o eyleme, o fiile ing ekimizi getireceğiz. Örneklere bakalım. Ali likes judo. Ali judoyu sever, judo sporunu sever. Burada sadece judo sporunun ismini ifade etti. Ya da bakalım, she hates judo. O judodan nefret eder. Peki şuraya bakalım. Ali likes doing judo. Ali judo yapmayı sever. Burada sporu yapmak söz konusu arkadaşlar. Sadece spor değil. She doesn't like doing judo. O, yani bir kızdan bahsediyorum. Judo yapmayı sevmez. Yine aynı şekilde arkadaşlar tekil öznelerde de sevdiği ve sevmediği sporları ifade ettiğimiz zaman aynı cümle içerisinde Araya ama bağlacını getireceğiz ki cümlemiz anlamlı olsun. He likes swimming but he doesn't like cycling. O yüzmeyi sever ama bisiklet sürmeyi sevmez. Ceren likes skipping rope but she hates jogging. Ceren ip atlamayı sever ama tempolu koşu yapmaktan nefret eder. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi fiil olarak spor yapmaktan bahsettiği için fiillerime ing gelmiş. Aynı zamanda tekil öznelerim olduğu için S takısını getirmiş hem olumlu cümlesine hem de olumsuz cümledeki yardımcı fiiline ve araya ama bağlacını yerleştirdi. Bir tarafta sevdiği, bir tarafta ise sevmediği spor aktivitesi söz konusu olduğu için. Pekala, birisine en sevdiği sporunun ne olduğunu sorarken hangi soru kalıbını kullanacağız? Aslında sizin biliyor olmanız lazım. Yani muhakkak hatırlayacaksınız. Çok basit bir soru kalıbı. What is your favorite sport? En sevdiğin spor hangisidir ya da nedir? Buna cevap verirken arkadaşlar my favorite sport, benim en sevdiğim sport ifadesini özne olarak başa getiriyorum. Is dedikten sonra, çünkü şu burada tekil bir tek spor dalından bahsedeceğim. En sevdiğimden bahsettiğim için tekil oluyor ve tekil öznelerin yardımcı fiil olan is'i getirdim. Ardından o sevdiğim spor dalını ifade edeceğim. Yine eğer ki sporun sadece ismini ifade ediyorsam o şekilde belirteceğim. Ancak eğer sporu yapmaktan bahsediyorsam, oynamaktan, o spora gitmekten bahsediyorsam o fiili ing ile birlikte getireceğim arkadaşlar. Burada olduğu gibi my favorite sport is basketball ya da my favorite sport is playing basketball. İlk cümlede benim en sevdiğim spor basketboldur demiş. İkinci cümlede ise benim en sevdiğim spor basketbol oynamaktır demiş. Diğer örneğimize bakalım. My favorite sport is hiking. Benim en sevdiğim spor doğa yürüyüşüdür. Doğa yürüyüşüne gitmektir diyebilirdi. My favorite sport is going hiking. Arkadaşlar bu şekilde sevdiğimiz spor aktivitelerini ifade edebiliyoruz veya sevmediğimizi ifade edebiliyoruz. Bir de arkadaşlar bazen sevsek bile yapamayacağımız durumlar, sporlar olur.
Bu durumda bizim yeteneklerimizi ifade etme durumumuz söz konusu olur. Yeteneklerimizi ne ile ifade ediyoruz İngilizce'de? Can kalıbıyla arkadaşlar. Can yapabilmek. Eğer ki bir şeyi yapabiliyorsak can, yapamıyorsak da can't kalıbını kullanıyoruz. Çok basittir. Her ikisi de bütün öznelerle aynı şekilde kullanılıyor. Yani olumlu ve olumsuz cümlelerde ve yine her ikisinde hem olumlu hem olumsuz cümlelerde can ve can't'ten sonra fiilim yalın haldedir. Bu örneklerde gördüğünüz gibi can play, play yalın halde. Can do, do yalın halde. Can skate, skate yalın halde. Can swim, swim yalın halde. Örneklerimize bakalım. I can play soccer. Ben futbol oynayabilirim. She can do gymnastics. O jimnastik yapabilir. <clears throat> We can skate. Biz paten kayabiliriz. He can swim. O yüzebilir. Arkadaşlar, bu şekilde de sporlardan yapabildiklerimizi veya yapamadıklarımızı çok basit bir şekilde can veya can't kullanarak ifade edebiliriz. Bu üniteyle ilgili arkadaşlar söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.